Aynen ikide bir sorup duruyorlar ya. Bana neden dava açıldı? Bana Ezhel'in e, taklidini yaptığım için dava açıldı. Ot içiyorum diye bir şarkı yaptım. Ezhel parodi. Ve bu şarkıdan uyuşturucuya teşvik suçlamasından dava açıldı. Davayı kim açtı? Kim? Yani birisi açmadı, kamu davası. üç yıldır devam ediyor. üç yıldır. Yani neredeyse üç yıldır. Oy oy hakikaten. Düşününce bile şey oluyorum. Neyse ama çok şey kattı bu dava süreçleri, mahkeme süreçleri bana. Bir şeyler öğretti yani. Hani bilmiyorum. O tarz o tarz durumlardan, o tarz tecrübelerden geçmeseydim hani onun ilerisinde çok daha büyük hatalar yapabilirdim gibi düşünüyorum. <laughs> Tecrübe. En kötü ne olabilir sonuç? beş yıldan başlıyor işte. Yeşil ekranın önünde çıplak video çekmemeyi. Evet. Olgunluk. Satranç nasıl oynanır diye video. Niye? Niye ya? Ezhel dört yıl mı yemişti? beş yıldan başlıyor ama. Ha, hafifletici sebepler falan ya da iyi hal, o tarz bir şeyle düşmüştür. Ulan hukuka dair çok şey öğrendim abi de. Öyle bir <laughs> olay da oldu. <laughs> Stonks. Aa, ya Doodle God iptal. Boş ver.